Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İstediğiniz videoları yorumlarda belirtmeyi, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Zaten benim güzel çalıştığım güzellik merkezinde tanıştık onunla. 3 seneye dayalı bir birlikteliğimiz falan oldu. Son bir senesi sürtüşmeli geçti. 3 sene boyunca zaten hep şiddet, tehditleri, ölümden döndürmeleri. Zaten kendisi ruh hastası, şizofren yani. Tedavi falan görüyormuş. Hep şiddet uyguladığında ben şikayet etmeyeyim diye hep beni kilitleyip giderdi zaten eve. Ben şikayet edemiyordum.
Size eve kilitliyordu.
Evet, bir kere şikayet etmiştim. O da kaçabildiğim için. Ondan da zaten geri vazgeçtim tehdit ettiği için. Yüzünü keserim gibisinden, kezzap dökerim. O şekilde tehdit ederdi. Yani ölümden ziyade beni daha çok onlarla korkuturdu. Bilirdi ki hani o şekilde yaşayamayacağımı, kimseyle olamayacağımı o şekilde tehdit ederdi yani. İlk görüştüğüm sıralarda hani böyle bir sürtüşmemiz oluyordu ama hani normal ilişkilerde olan sürtüşmeler sanıyordum. Tamamıyla bir sene sonrasında gerçekten öyle bir insan olduğunu anladım. İçine gire gire ortamına, arkadaş çevresine, işte insanların söylediklerine göre o şekilde hani öğrenmeye çalışmıştım nasıl bir insan olduğunu. Hep yani insanlar bana gelip bir şeyini anlatıyordu veyahut da yazılar yazıyorlardı bana. Ben kulak asmıyordum. O zamanlar yaşım daha bir küçüktü. Yani ben zaten onu engelledim, onunla görüşmüyorum diye o video çekilip atılmış, arkadaşıma ulaşılmış. Yani benim oraya gelmemi istiyor ve hani hem arkadaşım tehlikede, oraya gitsem zaten beni dövesiye öldüreceğini biliyorum. Hani çaresiz hissettim. Yani çünkü her zaman yaptığı şey onun çaresiz bırakmak, zor durumda bırakmak, kapana kıstırmak gibi bir şey. Her zaman yaptığı şey bu. Ama gitmeyeceğim dedim yani. Kendim düşündüm o an. Oraya gidersem hani ne yaşayacağımı hayal ettim. O yüzden hani zaten sadece ağladım yani. Ona sadece yalvardım. Lütfen dedim, Allah rızası için beni ve arkadaşlarım, çevremi rahat bırak. Yalvardım yani resmen ama o hala devam etti yani. Yani mesela şu an benim şikayetimle birlikte yanımda onun işte bu şekilde şeyleri yaşattığı bayanlar benim yanımda olsa yani değil neler çıkar yani, bu hiçbir şey kalır yani, neler çıkar. Korkmuyorum ya. Korkmuyorum. Hani <laughs> elinden geleni ardına koymasınlar, korkmuyorum ki. Daha çok rezil etme şansım olsaydı daha çok rezil ederdim. Keşke çoktan yapsaydım bunu. Yani korkmuyorum hiçbir şekilde. Yani ailesi de kendisi de zaten rezil oldu olacağı kadar.
Korkmuyorum. Tabii ki de yani dışarıda bir deli geziyor, cani geziyor, şizofren geziyor yani tabii ki de tutuklanması gerekiyor. Yine bir kız için bir spa merkezine silahlı adamlarla gidip o insanları korkutması, başlarına silah dayamasını duydum ve onlar da şikayetçi olmuş zaten. Hamile bir bayana silah çekmesi. Yani daha yeni bu olaylar oldu. Yani her gün bir vukuat işliyor. Her gün birinin bir canına bir şeyine bir şey oluyor yani, anlatabiliyor muyum? Yani içeri girmediği süre boyunca bu tür şeyleri devam edecek. İnşallah tutuklanır, hapislerde çürür. Yani o da içeride çeksin, bunu istiyorum sadece.